Merhaba sevgili gençler. Aynı fotosel lambaya X, Y ve Z ışık demetleri ayrı ayrı düşürüldüğünde akım potansiyel farkı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Işık şiddetleri eşittir diyor. Onu nereden anlıyoruz? Bakın şu görüyorsunuz I max akımı var ya. I max akımı üçü içinde eşit olması bunların ışık şiddetlerinin eşit olduğunu bana söylüyor. Birinci yargı doğru. İkinci yargı Z'nin enerjisi en büyüktür diyor. Enerjiyi nereden kıyaslıyoruz? Einstein fotoelektrik denklemi. Bakın gelen ışığın enerjisi bir kısmı metalin bağlanma enerjisine harcanacak. Geri kalanı ise elektrona maksimum kinetik enerji olarak aktarılacak. Elektronu ise kesme gerilimi dengelediği için E çarpı VK diyoruz. Bakın şu kesme gerilimleriyle gelen fotonların frekansları doğru orantılı. Çünkü metalin EB, yani metalin EB'si aynı fotosel olması nedeniyle üçü içinde aynıdır. Buradan gelen fotonların yani Fx'in en büyük, sonra Fy'nin, Fz'nin ise en küçük olduğunu bu denklem bize söylüyor. Yani şu iki yanlış. X'in frekansı en büyüktür, bu doğru. Işıkların dalga boyları eşittir demiş. E eşittir HC bölü lambda bağıntısına göre enerjiler farklıysa dalga boyları da tabii ki farklıdır. Bu da yanlış. Cevap B seçeneğidir.